Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında tığ işi, çeyizlik, her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz çok kolay, çok basit, herkesin yapabileceği bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Modelimiz e, dediğim gibi böyle hırka, yelek, bebek yeleklerinde e, örgülerinizde kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Hani herhangi bir hani tüm şöyle bir yelek ya da hırka anlatımı yapmayacağım. Sadece model e, üzerinde model anlatımı yapacağım sizlere. Modelimde şu şekilde elimde Alize Angora Gold'un simli bir ipi var. Bu iple yapacağım sizlere ama siz tabii elinize uygun, yani elinizdeki iple, yani bebe yönüyle, e, angora tarzı bir iple, farklı değişik şekilde iplerle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece size modeli anlatmak istiyorum. Bu çünkü çok soruluyor, hani bununla mı yapacağız, nerede bulacağız gibisine. Şöyle isterseniz dilerseniz önce ipimi anlatayım. İpim benim Alize Angora Gold simli bir ip arkadaşlar. İpimin numarası da siz sormadan ben söyleyeyim. beş yüz doksan dokuz arkadaşlar. Tığ numarası olarak da ben genelde e, dört ve iki numaralı tığ tercih ediyorum. Çok hani böyle sıkı yapabileceğimiz modeller oluyor bazen. Bazı yerlerde de bol hani böyle çok sıkmadan yapabileceğiniz modellerde iki ve dört tercih ediyorum. Tabii ki yedi de kullanabilirsiniz. üç de kullanabilirsiniz. Hani bu sizin elinizin sıklığına göre değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Çünkü bu, bu tür şeyleri yorumlarda çok çok sıkça yani dile getirildiği için şimdiden videonun başında bu şekilde e, açıklama gereği hissettim arkadaşlar. Şimdi ipinizi, tığınızı da hazırladıysanız e, hemen modelin yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde ipimizi, tığımızı hazırladık. Hemen şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin. Şu şekilde önce bir ipimizi şu şekilde bir düğüm yaparak sabitliyoruz arkadaşlar tığımıza. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekelim ve hemen ilk zincirimize şu şekilde batıp şöyle de bir kapatalım. Küçük şöyle bir halka oluşturduk arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekip tığımızın üzerine bir kez alıyoruz. Şöyle bir ikili trabzan. Üçlü trabzan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben ikili yapıyorum. Şöyle iki tane trabzan. Zincirimizi de trabzan olarak baz alıyoruz ve üç tane trabzanımız oluyor. bir, iki zincir çekip aynı şu yuvanın içine girip trabzan yapıyoruz. Buraya da yine üç tane yan yana şu şekilde trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve çeviriyoruz. Evet. Şimdi burada iki tane zincir çekmiştik arkadaşlar. O yuvanın içine giriyoruz ve üç tane yan yana trabzan yapıyoruz. üç. iki zincir çekiyoruz. Yine aynı yuvanın içine şöyle üç tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip dönüyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bu iki zincir çekmiş olduğumuz yuvanın içine giriyoruz. Şöyle iki, üç tane trabzan yapıyoruz. iki zincir çektik. Yine aynı yere üç tane trabzan. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç zincir çekip tekrar modelimi ters çeviriyorum ve iki zincir çekmiş olduğum yere dönüp üç tane trabzan yapıyorum. üç, iki zincir çekip aynı yuvanın içine üç tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar yapacağınız modelinizin boyutuna uygun. Bunlar bu şekilde şöyle ters çeviriyorum. Bu şekilde böyle su taşlarımız oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde hani yapacağınız modelinizi hani yelekti, hırkaydı, onun boyutuna uygun böyle su taşı da yapabilirsiniz ya da trabzan üzerine de yapabilirsiniz. Şimdi modeli anlatacağım. Bu su taşlarımız üzerine yapacağım ben. Sizler tabii ki zincir üzerine ya da trabzan üzerine de herhangi böyle hani bu şekilde tığlı yapabilecek yapabileceğiniz e, zincirler üzerine de pardon lastikler üzerine de yapabilirsiniz. Şöyle bakın üç zincir çekiyorum. Ters çeviriyorum. Bu şekilde su taşlarımı yapıyorum. Bu şekilde e, lastikte yapıp üzerine farklı modeller de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir alternatiftir. Şöyle.
Böyle yapacağınız boyutunuza göre arkadaşlar bu şekilde su taşlarımızı şöyle de bir göstereyim. Biraz beyazladık. Evet. Şöyle şu şekilde su taşlarımızı şöyle bir şu kadar bir şey yapayım ben. Biraz daha ilerleteyim. Siz yapacağınız boyut kadar da yapabilirsiniz arkadaşlar. O şekilde yapalım. Daha sonra e, üzerine modelimizin kurulumunu yapalım. Evet arkadaşlar. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan, kenarında üç zincir şeklinde bu şekilde böyle bir boylu boyunca bir su taşı yaptık arkadaşlar. Buna su taşı deniliyor. Şimdi bu su taşımızı bakın bu şekilde çevirdiğimiz zaman şuradaki şu buralar bizim yuvalarımız oluyor. Yuvalarımız bu şekilde yukarıya bakacak şekilde şu şekilde geldiğimiz zaman şimdi buradan e, bu şekilde şu üst kısmı modelimizi kuracağımız için bu şekilde burada bırakıyoruz. Dilerseniz şuraya ip takıp devam edebilirsiniz. Şu şekilde e, dilerseniz de bakın şöyle bir zincir çektim ben. Şöyle trabzanların üzerine batırıp şöyle bir kaydırıyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle şöyle kaydırarak da gelebilirsiniz. Dilerseniz de ipi orada kopartıp tekrar bu üstteki yuvaya bakın şu şekilde şu üstteki yuvaya ip takıp devam edebilirsiniz. Bu şekilde de kaydırabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen bu yuvamın içine su taşı yapıyorum yine. Şöyle iki tane trabzanımı yaptım. Zincirle birlikte üç oluyor. iki zincir, yine üç tane trabzan. Evet bakın bu şekilde kenarda bir su taşı elde etmiş olduk. Bunu her sırada bu şekilde buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle zincirlerinizi çok sıkmadan şöyle hemen şu ilk yuvaya batırıp şöyle bir sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimizi çektik. Tığımızın üzerine aldık. İkinci şu yuvamıza fıstık yapıyoruz. Şu şekilde fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Çok uzun olmayan iki, üç, dört, beş, şekilde altı sarmalık ya da yedi de sarabilirsiniz. Bunu ben bu şekilde altı sardım. Şöyle altı sarıp kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane Zincir çekiyoruz ve diğer şu yanındaki yuvaya girip sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz ve diğer yuvaya fıstık yapıyoruz. üç, dört, beş, altı. Fıstığımızı kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektik. Hemen şuradaki yuvaya girip sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik ve şuradaki son yuvadayız. Son yuvamızın içine su taşımızı yapıyoruz. üç tane trabzan, iki zincir, üç trabzan. iki ve üç. Evet. Bir alt sıramız bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi kenar kısmımıza yine bir, iki, üç zincir çekip döndük. Yine iki zincir çekmiş olduğumuz taşımıza giriyoruz. Ve bunu her sırada aynı şekilde yapıyoruz zaten arkadaşlar. üç tane trabzan, iki zincir, üç trabzan. Dediğim gibi ben ikili çekiyorum trabzanları. Siz üçlü de çekebilirsiniz. Hani eliniz hangi trabzana alışkınsa. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dediğim gibi zincirlerimizi çok sıkmıyoruz arkadaşlar. altı tane zincirimizi çektik. Şurada sabitlemiş olduğumuz sık iğne yapmış olduğumuz yer var arkadaşlar. Hemen bu sık iğnenin tepesine girip şu şekilde fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi fark etmiyor arkadaşlar. Ben şimdi model anlatmak için yaptığım için beş ve altı. altı zincirimi çektim. Hemen şu fıstığımızın tepe kısmına şöyle sabitliyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz. Ve sabitlemiş olduğumuz sık iğnenin tepesine fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, dediğim gibi beş, altı, yedi. Ne kadar dolgunlukta isterseniz.
altı zincir çektim. Hemen fıstığımın tepe kısmına sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Sabitlemiş olduğum tepe noktalarına fıstık, fıstıkların tepelerine sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Aralara altı zincir. Gayet kolay, basit. Herkesin de dediğim gibi yapabileceği bir model. altı. Son kenar kısmımıza geldik. Hemen su taşımızı da yapıyoruz. Su taşlarımız sabit arkadaşlar. üç tane trabzan, iki zincir, üç trabzan. Buraları sürekli aynı şekilde yapıyoruz zaten. Yani buraları anlatmaya gerek yok. bir, iki, evet üç zincir çektim, döndüm. Bakın. Modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şurada biraz yumuşaklık oldu. Şu şekilde bir üst sıraya geçtik. Bir üst sırada da bir alt sıramızın aynısını yapıyoruz. Sürekli de devam ediyor arkadaşlar bu şekilde de. iki, üç trabzanımı yaptım. iki zincirimi çektim ve üç trabzan yapıyorum. üç, bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir. Şimdi burada fıstığımız var. Fıstığımızın tepe kısmına sık iğne yapıyoruz. Şöyle sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çekiyoruz. Sabitlediğimiz şu tepe noktalarına da fıstık yapıyoruz. Model bu şekilde arkadaşlar. Şöyle beşli, altılı, yedili, yani ne kadar dolgunlukta yapmak istiyorsunuz o şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir çekip hemen bakın fıstık var. Fıstığın tepesine altı zincir çekiyoruz. Bakın fıstığımızın üzerine sabitlemişiz. Sabitlediğimizin üzerine fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı yaptım. Fıstığımı topladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Hemen fıstığın tepe noktasına batırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zinciri çekip hemen kenar bantını yapıyorum. Pardon, su taşımızı yapıyoruz. bir, iki zincir su taşı.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde baktığımız zaman modelimiz ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Dediğim gibi fıstıkların tepelerine sık iğne, sık iğne yaptığımız tepelerin üzerine fıstık yaparak bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi yelek, hırka, e, tığ işi örgülerinizde, e, etol şal falan da olabilir arkadaşlar. Bu şekilde biraz boyutunu mesela bir metre bir metre şeklinde çok güzel etol şal da olabilir arkadaşlar. Ben böyle nacizane e, Alize Angora Gold iple bu şekilde modeli anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bir de bu şekilde şöyle elimde bebe yünü vardı. Bebe yünüyle de yaptım. Şöyle e, kadifemsi bir ip, biraz daha dolgun kalın iple. Şu şekilde yaptım arkadaşlar. Biraz şöyle karartayım. Şu şekilde de yaptım. Bakın bu şekilde dediğim gibi fıstıkların tepelerine sabitliyoruz. Sabitlediğimiz yere fıstık yapıyoruz. Bunda daha böyle pofidik pofidik durdu. Çok hoş durdu arkadaşlar. İki tarafı da aynı şekilde, yani iki tarafında da şu şekilde kullanabileceğiniz bir model oldu arkadaşlar. Herkesin çok rahatlıkla yapabileceği, dediğim gibi çok kolay, çok şık duran bir model arkadaşlar. Bu şekilde e, nacizane size anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılır şekilde anlat, anlatmışımdır. E, anlamadığınız yerde yorumlar kısmından belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bugünlük video anlatımımda bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.